Hazırlanışı: Geniş bir kaba iki su bardağı süt ekleyelim. Üzerine üç su bardağı da su ekleyelim. Yalnız süt ve su ılık olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Hamurun mayalanmasında çok etkili oluyor. Bir paket yaş mayamızı ekleyelim. İçinde karıştırarak eriteceğiz zaten onu. Bir tatlı kaşığı kadar da şeker ekliyoruz. Onu karıştırarak hem şekeri hem mayayı eriteceğiz arkadaşlar. Mayamız tamamen eridikten sonra artık unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyebiliriz. Ben önceden zaten unumu, e, ölçerek başka bir kaba almıştım. Şu anki eklediğim unun sekiz su bardağı un ekliyorum arkadaşlar. Ama yine de yavaş yavaş eklemenizde fayda var. iki tatlı kaşığı kadar da tuzumu una ekliyorum arkadaşlar. İlk önce karıştırarak kıvamına bakarsanız ona göre de ununuzu eklemiş olursunuz. Şu an benim tamamen sekiz su bardağı un eklemiş olduk. Evet, unumun biraz daha kıvam alması için, e, bir su bardağı daha un ekliyorum ve toplamda dokuz su bardağı un eklemiş olduk arkadaşlar. Benim ölçülerim biraz fazla. Ben, e, hamurumun, e, fazla yapıyorum çünkü yarısını da, e, ekmeğimi yapıp buzluğa attığım için fazla ölçüler kullanıyorum. Siz, sizler daha az yapacaksanız tabii ki de ölçüyü azaltacaksınız. Hamurumuzu bu şekilde arkadaşlar yaklaşık on on beş dakika kadar, e, yoğuracağız. Tamamen ele yapışan bir hamur olacak. E, ekmek hamuru bu şekilde oluyor. E, yoğurması biraz zahmetli oluyor ama, e, sonucunda çok güzel bir hamur elde etmiş olacağız. Eğer biraz zorlanıyorsanız elinize biraz sıvı yağ dökerek, e, onu daha kolay yoğurabilirsiniz. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız, e, sonucunda o kadar iyi alırsınız arkadaşlar. Hamur tam özleşmediği sürece istediğiniz gibi olmayacaktır. O yüzden hamuru çok iyi yoğurmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, hamurum artık istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi tam olarak özleşti. Yaklaşık on beş dakikadır yoğurdum ve artık onu mayalamaya bırakıyorum. Üzerini kapatıp bir sofrayla da iyice sararsanız yarım saat kırk dakika kadar mayalamaya bırakabilirsiniz. Evet, kırk dakika geçti. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel mayalandı, kabardı ve onu bu şekilde elimizle havasını alıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu artık tezgaha alabiliriz. Hamurumuz yumuşak olduğu için tezgahımızı bu şekilde, e, unlayarak yapalım. Çünkü tezgaha yapışacaktır eğer unlamazsak. Hepsini bu şekilde, e, tezgaha aktaralım. Sizin için daha kolay olacaktır. Bu şekilde hamurumuzu, e, biraz toparlayarak ondan sonra bezeler haline getirebiliriz. Bezelerin büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben ekmeğimi orta boy şeklinde istediğim için, e, böyle portakal büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Ve benim bu ölçülerimden, bu hamurumdan tam on üç tane beze çıkıyor arkadaşlar. Sizler daha küçük yaparsanız tabii ki daha fazla çıkacaktır. Bezelerim hazır artık ve onları on dakika kadar, e, dinlenmeye alacağım arkadaşlar. Üzerine, e, bir bez örterseniz daha iyi olur. Ve on dakika sonra üzerini açıyoruz. Gördüğünüz gibi daha da mayalanmış, e, bezelerim daha da büyümüş. Şimdi artık ekmeğimin şeklini vermeye geldi. Tekrar tezgahımızı unlayalım ve bezemizi alıp elimizle böyle poğaça açar gibi, e, elimizle onu büyüterek açıyoruz. Bu şekilde sürekli katlayarak gideceğiz arkadaşlar. Yani aslında, e, tamamen böyle poğaça yapıyor gibi ama böyle ortasını yumru kalacak şekilde yapıyoruz. Kenarlardan bastırarak yuvarlıyoruz.
Hazırladığımız hamuru yağlı kağıt olan tepsimize katıyoruz. Eğer hamurunuz gerçekten çok iyi mayalanmışsa, e, bu şekilde tezgahta yaparken de hiçbir sorun yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel tezgahtan kalkıyor ve şeklini çok rahat verebiliyorsunuz. Bu şekilde katlayarak ve ortadan bastırmıyorsunuz. Kenarlardan bastırarak ve sonra da yuvarlıyoruz arkadaşlar. Böyle bastırarak, e, uzamasını sağlıyoruz. Tabii ki, e, bu şekilde de kalmıyor. Tepside de biraz şişeceği için tam ekmek şeklini alıyor sonrasında. Ekmeklerimizi bu şekilde tepsiye sıraladıktan sonra onları dinlenmeye bırakıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi kabardı. on on beş dakika yetiyor kabarmaları için. Daha fazla da bekletebilirsiniz, yarım saat kadar falan. Ve ekmeklerimiz bu şekilde şiştikten sonra, mayalandıktan sonra bu şekilde, e, tırtıklı bir bıçağınız varsa onunla daha iyi oluyor çünkü. Ekmek şeklini verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz tam üstünden de yapabilirsiniz. Bu şekilde, e, kenarından da yaparak tam ekmek şeklini verebilirsiniz. Ve üzerine de hiçbir şey sürmüyoruz su dışında. Bu şekilde fırça yardımıyla suyunuzu da sürüp önceden ısıtılmış, e, yüz seksen derecelik fırınınıza sürüyoruz arkadaşlar. Tabii ki fırınımıza sıcak suyu, e, katmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Alt katına böyle küçük bir kaba sıcak su katacaksınız arkadaşlar. Normal su değil.
Evet arkadaşlar, ekmeğim pişti. Çok güzel kızardı. Hem şekli çok güzel oldu hem de içi yumuşacık, dışı çıtır bir ekmek oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evinizde kendi ekmeğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.